Merhaba arkadaşlar, eğitimimize Relativsatz yani relatif cümle konusuyla devam ediyoruz. Relatif cümleler iki cümleyi bir araya getirmemizi ve açıklama yapmamızı sağlar. Anlamlı bir cümle oluşturmak için iki cümledeki ortak olan kelimenin ilgili artikelini dikkate almamız gerekir. Dilerseniz alıştırmalarla relatif cümleleri inceleyelim. Der Mann heißt Erwin Klaus. Er kommt aus Bremen. Adamın adı Erwin Klaus. O Bremen'den geliyor. Şimdi bu iki cümleyi birleştirecek olursak, Der Mann, der aus Bremen kommt, heißt Erwin Klaus. Bremen'den gelen adamın adı Erwin Klaus. Dikkat edildiyse der Mann gizli özne olarak baktığımızda der'e dönüşecektir ve der Mann, der aus Bremen kommt şekline bürünecektir. Bir sonraki örneğe bakacak olursak, Die Frau heißt Gertrude Neumann. Sie kommt aus Hannover. Kadının adı Gertrude Neumann. O Hannover'dan geliyor. Die Frau, die aus Hannover kommt, heißt Gertrude Neumann. Hannover'dan gelen kadının adı Gertrude Neumann. Die Frau, gizli özne olarak baktığımızda die aus Hannover kommt, heißt Gertrude Neumann şekline bürünecektir. Das Kind heißt Thorsten. Çocuğun adı Thorsten. Es kommt aus Lübeck. O Lübeck'ten geliyor. Önceleri hatırlayacak olursanız das Kind es'e dönüştüğünü söylemiştik. Dolayısıyla es kommt aus Lübeck demiş oluruz. Lübeck'ten gelen çocuğun adı Thorsten diyecek olursak, das Kind, das aus Lübeck kommt, heißt Thorsten demiş oluruz. Das Kind, das aus Lübeck kommt, heißt Thorsten. Die Leute sind Wissenschaftler. O insanlar bilim adamı. Sie kommen aus Berlin. Onlar Berlin'den geliyorlar. Bu iki cümleyi birleştirecek olursak, die Leute, die aus Berlin kommen, sind Wissenschaftler. Berlin'den gelen insanlar, die Leute, die aus Berlin kommen, sind Wissenschaftler. Bilim adamı. Die Leute, die aus Berlin kommen, sind Wissenschaftler. Şimdi de Relativsatz Nominativ yani nominatif haldeki relatif cümlelere bakalım.
Ich lese das Buch, das dem Lehrer gehört. Öğretmene ait kitabı okuyorum. Ich lese das Buch, kitabı okuyorum. Das dem Lehrer gehört. Burada gene das Buch gizli özne olarak das'a dönüşünce das dem Lehrer gehört. Hatırlayacak olursak gehöre ait olmak demekti. Der Lehrer dem Lehrer'a dönüşecektir. Dolayısıyla ich lese das Buch, das dem Lehrer gehört olmuş olur. Die Kinder, die auf der Straße spielen, wohnen in diesem Haus. Sokakta oynayan çocuklar bu evde oturuyor. Die Kinder, çocuklar, die auf der Straße spielen, sokakta oynayan çocuklar bu evde oturuyor diyecek olursak wohnen in diesem Haus, das Haus hatırlayacak olursak in datifliği gerektiriyordu. Das dem'e dönüşeceğinden in diesem Haus demiş oluyoruz. Dolayısıyla die Kinder, die auf der Straße spielen, wohnen in diesem Haus. Der Mann, der mit mir spricht, ist ein Freund meines Vaters. Benimle konuşan adam babamın bir arkadaşı. Der Mann, der mit mir spricht, benimle konuşan adam, ist ein Freund meines Vaters. Burada bir genitiflik söz konusu. Babamın arkadaşı diyeceğimiz vakit ist ein Freund meines Vaters demiş oluyoruz. Toparlayacak olursak, der Mann, der mit mir spricht, ist ein Freund meines Vaters. Der Mann, der dort sitzt, ist mein Onkel. Orada oturan adam benim amcam. Der Mann, der dort sitzt, dort orada anlamında, sitzt oturmaktı. Der Mann, der dort sitzt, orada oturan adam, ist mein Onkel, benim amcam. Der Mann, der dort sitzt, ist mein Onkel. Die Schüler, die in der Klasse sitzen, sind sehr fleißig. Sınıfta oturan öğrenciler çok çalışkan. Die Schüler, die in der Klasse sitzen, sınıfta oturan öğrenciler, sind sehr fleißig, çok çalışkan. Dolayısıyla die Schüler, die in der Klasse sitzen, sind sehr fleißig.
Das Kind, das weint, ist mein Bruder. Ağlayan çocuk benim erkek kardeşim. Das Kind, das weint, ağlayan çocuk, ist mein Bruder, benim erkek kardeşim. Das Kind, das weint, ist mein Bruder. Die Frau, die in der Küche kocht, ist meine Mutter. Mutfakta yemek pişiren kadın benim annem. Die Frau, die in der Küche kocht, mutfakta yemek pişiren kadın, ist meine Mutter, benim annem. Die Frau, die in der Küche kocht, ist meine Mutter. Şimdi de Relativsatz im Akkusativ yani akusatif haldeki relatif cümleyi inceleyelim. Akusatifliği hatırlayacak olursak ismin i hali anlamına geliyordu. Der, den'e dönüşür, die, die olarak kalır, das, das olarak kalır, die Plural, die şeklinde kalır. Örneklerle pekiştirelim. Ich habe einen Freund, den ich lange nicht gesehen habe. Uzun zamandır görmediğim bir arkadaşım var. Ich habe einen Freund, bir arkadaşım var. Den ich, akusatiflik var. Der Freund, den'e dönüşür. Dolayısıyla den ich lange nicht gesehen habe, gesehen habe, Perfektlikten hatırlayacak olursak, gördüm, görmediğim anlamındadır bu. Nicht gesehen habe. Dolayısıyla uzun zamandır görmediğim bir arkadaşım var diyecek olursak, ich habe einen Freund, den ich lange nicht gesehen habe demiş oluruz. Meine Nachbarin, die ich besuchte, bot mir Tee an. Ziyaret ettiğim komşum bana çay teklifinde bulundu. Meine Nachbarin, komşum, die ich besuchte, ziyaret ettiğim, bot mir Tee an. Anbieten, geçmiş zamanda bot an şeklinde ayrılabilir olacaktır. Dolayısıyla bot mir Tee an, mir bana anlamındadır. Dolayısıyla ziyaret ettiğim komşum bana çay teklifinde bulundu diyecek olursak, meine Nachbarin, die ich besuchte, bot mir Tee an demiş oluruz. Die Schülerin, die er fragt, ist die beste Schülerin in der Klasse. Soru sorduğu öğrenci sınıfın en iyisi. Die Schülerin, die er fragt, soru sorduğu öğrenci, Ist die beste Schülerin in der Klasse, sınıfın en iyi öğrencisi anlamındadır. Dolayısıyla die Schülerin, die er fragt, ist die beste Schülerin in der Klasse. Toast Hawaii ist ein Toast, den man aus Toastbrot, Schinken, Ananas und Käse macht. Hawaii tostu, tost ekmeği, jambon, ananas ve peynirden yapılan bir tosttur diyecek olursak Toast Hawaii ist ein Toast. Dolayısıyla toast'un artikeli der olduğundan den'e dönüşecektir. Den man aus Toastbrot, Schinken, Ananas und Käse macht demiş oluruz. Die Schüler, die ich gefragt habe, haben das Thema gut gelernt. Soru sorduğum öğrenciler konuyu iyi öğrendiler. Die Schüler, die ich gefragt habe, soru sorduğum öğrenciler, haben das Thema gut gelernt, konuyu iyi öğrendiler. Das Fahrrad, das du gekauft hast, ist sehr teuer. Satın aldığın bisiklet çok pahalı. Das Fahrrad, das du gekauft hast, hatırlayacak olursak kaufen Perfekt'te haben gekauft oluyordu ve du'ya göre çekimlendiğinde du hast gekauft. Dolayısıyla das du gekauft hast, çok pahalı dediğimizde de ist sehr teuer şekline bürünecektir. Dolayısıyla toparladığımızda das Fahrrad, das du gekauft hast, ist sehr teuer demiş oluruz. Die Damen, die ich besuche, wohnen im Altersheim. Ziyaret ettiğim kadınlar yaşlılar yurdunda kalıyor. Die Damen, die ich besuche, ziyaret ettiğim kadınlar, wohnen im Altersheim. Altersheim yaşlılar yurdu anlamındadır. Dolayısıyla die Damen, die ich besuche, wohnen im Altersheim. Der Mann, den du siehst, arbeitet in unserer Fabrik. Gördüğün adam bizim fabrikada çalışıyor.
Gördüğün adam, der Mann, den du siehst, der den'e dönüşecek, arbeitet in unserer Fabrik. In hatırlayacak olursanız datifliği gerektiriyordu. Die Fabrik, der Fabrik'e dönüşecek ve bizim fabrikada diyecek olursak in unserer Fabrik demiş oluyoruz ve toparladığımızda gördüğün adam bizim fabrikada çalışıyor dediğimizde der Mann, den du siehst, arbeitet in unserer Fabrik demiş oluyoruz. Bir sonraki örnekte Baklava ist eine türkische Süßigkeit, die man aus Mehl, Wasser, Nüssen und Zucker macht. Baklava un, su, fıstık ve şekerden yapılan bir Türk tatlısıdır. Die Süßigkeit tatlı anlamındadır. Eine türkische Süßigkeit bir Türk tatlısı. Dolayısıyla eine türkische Süßigkeit die'ye bürünecektir ve die man aus Mehl yani un, Wasser, su, Nüssen fıstıklar anlamındadır. Zucker şeker anlamındadır. Dolayısıyla baklava un, su, fıstık ve şekerden yapılan bir Türk tatlısıdır dediğimizde Baklava ist eine türkische Süßigkeit, die man aus Mehl, Wasser, Nüssen und Zucker macht demiş oluruz. Şimdi de Relativsatz im Dativ yani datif haldeki relatif cümleleri inceleyelim. Datiflik hatırlayacak olursak e hali anlamındaydı. Der dem'e dönüşür, die der'e dönüşür, das dem'e dönüşür, die Plural ise den ve kelimenin sonuna n harfi eklenerek dönüşür. Şimdi bunları örneklerle pekiştirelim. Wo ist die Frau, mit der ich gestern gesprochen habe? Dün konuştuğum kadın nerede? Wo ist die Frau? Kadın nerede? Mit der ich, hatırlayacak olursak mit datifliği gerektiriyordu. Dolayısıyla die Frau der'e dönüşecektir ve mit der ich gestern dün gesprochen habe. Gesprochen habe perfektlikten de hatırlayacak olursak sprechen, haben gesprochene dönüşecektir ve dün konuştuğum kadın nerede diyecek olursam wo ist die Frau, mit der ich gestern gesprochen habe sorusunu sormuş oluruz.
Der Mann, dem ich geholfen habe, wohnt hier. Yardım ettiğim adam burada oturuyor. Der Mann, dem ich geholfen habe, yardım ettiğim adam, haben geholfen, hatırlayacak olursak helfen geçmişi haben geholfen idi. Dolayısıyla der Mann, dem ich geholfen habe, yardım ettiğim adam, wohnt hier, burada oturuyor. Der Mann, dem ich geholfen habe, wohnt hier demiş oluyoruz. Die Kinder, denen ich Schokolade gekauft habe, haben mir gedankt. Çikolata aldığım çocuklar bana teşekkür etti. Die Kinder, denen ich Schokolade gekauft habe, haben gekauft hatırlayacak olursak kaufen'di, satın almak. Haben gekauft. Die Kinder çoğul olduğundan dolayı denen, denen şekline bürünecektir. Dolayısıyla die Kinder, denen ich Schokolade gekauft habe, çikolata aldığım çocuklar, haben mir gedankt. Burada da gene bir perfektlik söz konusu. Danken teşekkür etmek demekti ve haben gedankt'a bürünüyordu. Bana dediğimizde mir idi bu. Çikolata aldığım çocuklar bana teşekkür etti dediğimde die Kinder, denen ich Schokolade gekauft habe, haben mir gedankt demiş oluyoruz. Bu eğitim bölümünde Relativsatz yani relatif cümle konusunu görmüş olduk. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.